Çok memnunuz. üç yüz elli lira bir kilo kıyma. Maşallah. Gerçi taraf güllük gülistanlık, bir çift ayakkabı bin lira. Bir mont bin beş yüz lira. Hey yavrum hey. Zaten maaşın yarısı bir ayakkabı, bir mont, tamam mı? Finish. Adam beş bin lirada kira verirse e, faturayı zaten hesaba koyma, ne yapacak bu adam? Ondan sonra iş bilmiyorum nerelere gidiyor yani. Minimum aslında bak, minimum asgari ücretin Türkiye şartlarına, yani buradaki ekonomiye göre minimum yirmi yirmi beş bin lira olması lazım. Yani yirmi beş bin lira olması lazım ki insanlar rahat geçinebilsin. Yoksa yok. Erdoğan ve ekibinin maalesef artık e, yani adamı görmek bile istemiyoruz ekranlar. Çünkü e, sesini duyduğum zaman bile artık böyle bir tuhaf oluyorum.
Memnun değil miyiz hocam reisten?
Ya gitmeleri lazım. Yani bir insan bir pantolonu, bir montu bile yirmi sene giyemezsin yani. Eskidi. Tamam. Yeni marka, yeni model denemekte fayda var. Ampule bay bay diyeceğiz. Gelene hoş geldin diyeceğiz. Yeni hükümetle memleketi toparlamaya çalışacağız. Yani bak.
Bu seçimde ne olur sence? Bir değişiklik olur mu? Yine yola devam edilir mi?
Seçimde e, değişiklik olur. Olur. E, hem de yüzde altmışla Millet İttifakı götürür işi. Yani Cumhur İttifakı helvayı hazırlasın, helvasını yiyeceğiz. Onu destekleyen arkadaşlara diyorum ki yani reise yakışır bir uğurlama yapsınlar. Yeter artık, emekli olsun, evinde otursun. Çünkü artık hem yaşlandı hem çok sağlıklı kararlar veremiyor. Tamam mı? O yüzden reisi, reisi emekli yapıp istirahate çekilmesi lazım. Tamam mı? Meral Akşener'le yola devam etmemiz lazım. Çünkü Almanya'yı yıllarca Merkel yönetti. Kadın bütçe fazlasıyla devleti teslim etti, emekli oldu gitti. Burada milyar dolarlarımız kayıp, al, cebine bakıyorsun, ekonomik kriz. Allah'tan ki yurt dışına yaşıyorum. Yoksa var ya buradaki maaşa kalsa e, yani yandın. Şimdi en basit bir hesap. dört bin kira verdin. Minimum bin liranın üstünde doğalgaz geliyor. Doğru mu? Geliyor. E, elektriği suyu koyarsan bunun içine altı yedi bin liraya çıktı. E, bir, bir çift ayakkabı alırsan, üstüne mont alırsan e zaten faturayla kira eksi.
Eksiğe indik zaten.
Alışverişi koymadık işin içine. Alışveriş yok. Ayakkabı yok, mont yok. Ne yapacaksın?
Allah yardımcımız olsun.
Eksiye. Dayanacaksın karta, ondan sonra da banka sana dayanacak. Haşır. Gel gülüm. Ya bu yani öyle bir de şu var. Hani kalkıp da ya böyle elhamdülillah Müslümanız falan filan ayağına da olmuyor yani. Müslüman hem Müslüman ol, evet insanlar Katolik olabilir, Ortodoks, Protestan olabilir. Yani dini inancı ne olduğu bizi ilgilendirmiyor. Sen ibadetini Allah'a göster. Tanrı'ya göster. Bana insanlığın lazım. Sen dindarlığını Allah'a göster. Tanrı'ya göster. Bana senin insanlığın lazım. Ben eğer özgürce alışveriş yapamıyorsam, özgürce yaşayamıyorsam, zor durumda kalıyorsam, geçim zorluğu yaşıyorsam E o zaman kalkıp da şimdi ben R T'yi alkışlamam mı lazım? Reis sen al bohçanı, beşli çeteni, emekli ol git, millet de bir nefes alsın demek lazım. Ya şimdi bir de şu var. İfade özgürlüğü diyorsun. Bak şimdi ifade özgürlüğü. Türkiye'deki ifade özgürlüğü ile Hollanda'nın Avrupa'daki ifade özgürlüğünün arasında uçurum var. Şimdi orada sen bir başbakanı, bir siyasetçiyi, bir devlet adamını, bir bürokratı, bir bilmem kimi rahatlıkla eleştirebilirsin. Hayır kardeşim, sen almış olduğun kararı yanlış aldın. Bu milletin menfaatine değil zararına olan bir karar deyip eleştiremiyorsun bile. Çok basit bir şekilde eleştiriyor olsan bile ne oluyor? Hemen diyor ki alın bunu. Niye? Ya ben vatandaş değil miyim? Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Özgürce kendi verdiğim oyla iktidara getirdiğim siyasetçiyi kim olursa olsun eleştirme hakkım var. Yani ben sürünürken sen saraylarda yaşarsan olmaz. Tabii şimdi ona biz şöyle bir nokta koyalım. Abbas yolcu, Tarzan zorda. O yüzden tamam mı? Yani Meral Akşener'in de dediği gibi çok sinirleniyorlar. Yani tepki gelince insanlardan çok sinirleniyorlar. Çok zoruna gidiyor doğrular. Ya onun yüzden, o, o yüzden de emekli olanı emekli yapacaksın. Yenisiyle yola devam edeceksin. Bu genç arkadaşlar da nefes alacak.
Size soralım hocam, oyumuzu kime kullanacağız?
Oyumu eee M H P'ye.
M H P aday değil şu anda.
Değil mi? O zaman AK Parti.
Eyvallah. Teşekkürler hocam.
Teşekkürler.
Daha önce oy vermiş miydik AK Parti'ye?
Evet, vermiştim.
Yine devam diyorsun.
Devam.
Memnun muyuz reisten?
Memnunuz.
Yaptığı en iyi şey nedir?
İnşaat sektörü iyi.
Hangisi?
İnşaat sektörü iyi.
İnşaat sektöründen memnun musun?
Memnunum.
Ya abi şöyle diyeyim. Evet, inşaat sektörüne gelişmişiz ama yurtlarda, yani bir yurtta bir odada sekiz kişi kalıyor. Yani diğer bütün ülkelere gidelim yani. Ya o, o kadar diyoruz ya Avrupa'yı gavur kafir diyoruz ya.
Gel böyle istersen insanlar gibi.
Gavur kafir diyoruz ya. Abi adamlar gelişmiş ya, ben sözde ya kader diyorlar ya, biz Müslümanız, tam sözde Müslümanız. E onlar bizim gözümüzde gavur. E onlar neye gelişmiş halde? Abi bizim bak bütün Türk ülkelerinde, bak Türk ülkelerinde oluyor bu. Azerbaycan'da da geçerli. Abi demokraside sorun var. Ya ben o kadar Azerbaycan, Azerbaycan arkadaşımla da konuştum. Bir tane Türkmenistanlı arkadaşımla konuştum. Abi demokrasi yok Türk ülkelerinde. Bizim millet, millet, milletsel olarak bir sorunumuz var. Bizim milletimiz hep yani kralcı değil de ya yararcı değil de kralcı olmuş ya bizim milletimiz.
Kardeş Türkiye artık ben sana bir şey söyleyeyim mi bak. Şimdi bu arkadaş dedi ya, emlak sektörü çok iyi. Kardeş bir milyon, bir buçuk milyon diyor ev. Senin ömrün yetmez o ev almaya. Sen dalga mı geçiyorsun ya?
bir milyon bin beş yüz iki milyon diyor. üç yıl önce üç yüz bin liraya almayan, alın satılmayan evler, almadığın evi bugün adam iki milyon diyor utanmadan. Ya fırsatçı ev sahipleri ne yapacaksın? beş bin lira kira diyor. Sen sekiz bin beş yüz lira alıyorsun. Nasıl geçineceksin? He? Benim, ben hesaplayamıyorum. Sen bana söyle o zaman. sekiz bin beş yüz lira maaşın var. beş bin lira kira veriyorsun. bin beş yüz lira gaz veriyorsun. Elektriği, suyu, bir kilo kıymayı üç, üç yüz elli liraya alıyorsun. Nasıl geçineceksin sekiz bin beş yüz lirayla bana onu?
Savunma sanayi de iyi abi. Savunma sanayi.
Ya bırak savunmasını yiyeyim. Kime biz füzeyi atacağız? Boş ver sen onu. Sen şimdi karnındaki zilleri çal.
Vallahi fakir yok şu an.
Sen sekiz, tamam sekiz bin beş yüz lira para var cebinde.
Herkes zengin.
dört, sekiz bin beş yüz lira maaş alıyorsun.
Evet.
beş bin lira kira veriyorsun. bin beş yüz lira gaz veriyorsun. Tamam mı?
Afrikalılar ne yapsın be abi? Afrikalılar ne yapsın? Ekmek bulamıyorlar.
Ya sen
A- Allah aşkınıza şükredin.
Bir telefonu çıkarsana bir.
Afrika'yı Afrika'yı bırak.
Bir telefonu çıkar iPhone.
Çıkar abi bir telefon abi.
iPhone bir de bu- laf yapıyor.
Kaç para ayakkabı giyiyorsun? Kaç para ayakkabı giyiyorsun?
Marka.
Ya bırakın ya bırakın. Yeter ki çalış.
Ben yurt dışında yaşıyorum.
Fabrika, fabrikada on iki bin lira maaşla eleman bulamıyorlar.
Sen bana ne bakıyorsun? Benle beraber kendini bir tutamazsın ki. Ben Hollanda'da yaşıyorum. Tabii canım. Sana göre havamış. Tele ya insanlar artık bir şey. Telefonu çıkar. İyi şimdi telefon. Şimdi sen burada yaşıyorsun. Ben başka ülkede yaşıyorum. Ya e, doğruyu konuştuğunuzda. Ben Hollanda'da yaşıyorum. Bak ben Hollanda'da yaşıyorum. Tamam mı? Hollanda'nın asgari ücreti iki bin euro. Buranın asgari ücreti sekiz bin beş yüz lira. Mesleğin varsa, geçerli bir meslek yapıyorsan. E şimdi adam burada on bir bin alıyor, ben yüz bin lira alıyorum. E tabii cebindeki telefon da ona göre olacak. Yani yaşadım, e, yani kılık kıyafetim de ona göre. Çünkü alım gücü var, ekonomisi iyi. Yani Avrupa bizi kıskanıyor falan ama vallahi Avrupa bir taraflarıyla gülüyor bence buranın ekonomisine. Bu ağlanacak haline gülmek demektir ya. Yani insan ağlayacağı, ağlayacak haline gülemez ya. Yani akıl var, mantık var. sekiz bin beş yüz lira maaş alıyorsun. üç yüz elli lira kıymaya veriyorsun, dört bin lira beş bin lira kira ödüyorsun. Bunun gazı, suyu, elektriği falan bir ya koyacaksın şapkayı önüne, düşüneceksin. Koy şapkayı önüne, düşün. Yani hesabı ortada. Yani bunu en salağı bile, en geri zekalı insan bile bunun farkına varabilir. Varmamak için akıl sağlığını kaybetmiş olmak lazım. Tamam mı? Dünyadan vazgeçmiş olmak lazım. Bu. Emekli bağırıyor. yedi bin lira benim maaşım, geçinemiyorum. E ne yapsın şimdi bu adam? Bir emeklinin kirada yaşadığını düşünsene. Öyle ya. Doğruyu söylemeyeceksin abi.
Burada doğruyu konuşmayacaksın. Hemen diyeceksin ki padişahım çok yaşa. Şimdi yani söylenecek çok şey var ama sınırlı konuşuyorsun. Zaten mesaj gittiği yere gidiyor. Ya ben bir vatandaş olarak diyorum. Ben yirmi bin lira maaş alıp daha özgür, daha rahat yaşayabilirim. Ya da ekonomi daha düşük olabilir. Niye ben bir kilo kıymayı yüz liraya almayayım da üç yüz elli liraya alacağım? Öyle ya. Sen aldığın maaşa bakacaksın, hayat şartlarına bakacaksın. Net. Net nokta.